Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Soru çözümlerine başlayalım yavaştan. Arapça 3 olarak çıkmış sorulara başlayalım. Bu kitabı tercüme edeceğim cümlesinin doğru çevirisi aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Bu kitabı tercüme edeceğim. Burada arkadaşlar önce bu kitabı manasını vermesi için haza olması lazım. Ve kitabı dediğinden dolayı da mef'ul olması lazım. O yüzden kitap kelimesinin sonu üstün olması lazım arkadaşlar. Bütün şıklarda da kitap kelimesinin sonu gördüğünüz gibi üstün şeklinde. Edeceğim arkadaşlar. Ceyim arkadaşlar gelecek bir zamana işaret ettiği için ve başında sin olması gerekiyor. Bu manayı verebilmesi için. Yani ise ütercimü arkadaşlar. Fiil-i muzari her zaman için raftır. Burada A şıkkında ise ütercime demiş. Nasb olmuş arkadaşlar. Fiil-i muzari'nin sonu her zaman nedir? Nasb eden veyahut da cezmeden olmadığı sürece raftır arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olması lazım. İkinci soru arkadaşlar. Cümlesinde geçen tugizu kelimesinin niteliği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kâne alâ ceddikel sülahfati en tuqiza arkadaşlar. Eğer ki bir cümlede fiili muzarinin başında en kelimesi arkadaşlar geliyorsa arkadaşlar tugize kelimesinin niteliği demiş burada. Şimdi burada tugiza arkadaşlar. Nedir tugiza kelimesi arkadaşlar? Meçhul bir muzari midir? Hayır, meçhul değildir arkadaşlar. Tuqazu olması lazım. Mastardır demiş. Mastar değildir arkadaşlar. Fiili malum muzaridir. Ey kaza yuqizu arkadaşlar müennesi tuqizu başına en gelmiş, nasb etmiş arkadaşlar. O yüzden de tuqiza olarak okunmuş. Yani burada doğru cevabımız C şıkkı olması lazım arkadaşlar. Evet, tüeyyidü fiilinin mastarı hangisidir demiş burada. Arkadaşlar tüeyyidü gördüğünüz gibi ortasında şedde var. Ortasında şedde olduğu için biz bu bablara ne diyoruz arkadaşlar? Tef'il babı diyoruz. Gördüğünüz gibi burada da te'yid kelimesi var. Burada te'yidetün demiş arkadaşlar. Bu şekilde bir şey olmaz. Maiyetün demiş. Olmaz. Edide olmaz arkadaşlar. Te'yid arkadaşlar. Aynı tef'il kelimesi gibi. Bak burada da tekkit demiş arkadaşlar. Mesela olmaz. Çünkü burada arkadaşlar y var. Kef harfiyle hiç alakamız yok. O yüzden tef'il babı arkadaşlar tüeyyidü olarak gelmesi lazım. Eyyede yüeyyidü arkadaşlar mastarda te'yid olarak gelir.
İf'ilal babı aşağıdakilerden hangisi için kullanılır demiş arkadaşlar. Dördüncü soruda İf'ilal babı niçin arkadaşlar? Renk ve özürlerin mübalağaları içindir arkadaşlar. Bu bablar konusunu işlemiştik Arapça 3'te. İf'ilal bab arkadaşlar renk ve özürlerin mübalağalı olması içindir. Yani ihmerra vardı hatırlarsanız. Kırmızı vardı. Bunun vezni olarak arkadaşlar renk, ihmerra, kırmızılık, İf'ilal babı o şekilde gelir. Gelelim 5. soruya. Yuslimü fiilin mazisi demiş. Bakın genelde hep bablardan sormuşlar size. Bablara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun mazisi demiş arkadaşlar. Neydi? Esleme yuslimüdür arkadaşlar. Başında elif olması lazım. Yani ef'ale, if'al babı olarak esleme yuslimü olarak cevabımız D seçeneğinde. Cümlesinde amilun aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Yeskünü hazel beyte amilun arkadaşlar. Şimdi burada yeskünü bir fiil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Fiil. Ondan sonra fiilden sonra gelen kelime nedir? Bakın heze atladığınız zaman heze zaten mebni isim işaret. El beyte var. El beyte ne arkadaşlar? Burada mef'ul. Şimdi fiil var. Mef'ul var. Geriye bize ne kaldı arkadaşlar? Cümle oluşması için cümle neden oluşurdu? Fiil, fail ve mef'ulden oluşuyordu arkadaşlar. Burada mef'ul var ama fail yok arkadaşlar. O yüzden de 6. soruda arkadaşlar amilün kelimesi faildir. Niçin naib fail değildir? Çünkü yeskünü malum bir fiildir. Naib fail olabilmesi için burada yüskenü olması lazım. Evet, 7. soruya geçelim. İfadesi haberi fiil cümlesi olan bir cümle şeklinde kurulmak istendiğinde aşağıdakilerden hangisi doğru olarak gelir demiş arkadaşlar. Yani fiil cümlesini arkadaşlar haber fiil cümlesi olan bir cümle olarak kuracaksınız burada. Bu tür sorularda dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar fiil olmamasıdır. Yani şu el validen kelimesi arkadaşlar başa gelecek. Başta el validen olacak. Bakıyorsunuz bütün şıklarda el validen var arkadaşlar. Ve isim cümlesi olacağından dolayı da arkadaşlar buradaki hu zamiri arkadaşlar aynı şekilde ani diye gördüğünüz gibi ani diye bitmiş. Bakın burada ani var. Hu zamiri arkadaşlar sonuna ani gelecek arkadaşlar. Şimdi şıklarda bunu aramanız gerekiyor. Bakın hu diye gelmiş olmaz. Une diye gelmiş olmaz arkadaşlar. Çünkü une cemidir. Ha gelmiş olmaz arkadaşlar. Bak geriye kaldı D ile E şıkkı. El veledani yetenezzehani fil hadikati demiş. El veledani müte demiş arkadaşlar.
Burada da bu şekilde mütehani fil hadikati dediği için arkadaşlar burada da müennes olarak gelmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olması lazım arkadaşlar. Geldik 8. soruya. Bu soru çok önemli çıkıyor herhalde. Az önce de gördüm bu soruyu. Hazarat men acellel merza demiş. Burada men ismi mevsulün yerine hangisi gelir demiş. Şimdi men ismi mevsulü gördüğünüz gibi burada. Menden sonra gelen kelime acelen arkadaşlar. Acelen nedir arkadaşlar? Müfret midir, tesniye midir, cemi midir? Tabii ki cemidir arkadaşlar. Ve o zaman buraya menin yerine ne gelmesi lazım? Cemi bir kelime. Ve acelen aynı zamanda da müennestir. Yani cemi müennes bir kelime gelmesi lazım. Ellati demiş, elleti demiş, ellezi demiş, elletani, ellezine. Ellezine cemi müzekkerdir. Elletani nedir arkadaşlar? Tesniyedir, müennestir. Ellezi müfrettir olmaz. Elleti müfrettir, müennestir olmaz arkadaşlar. 8. sorunun cevabı ellati olan cemi müennes olması gerekiyor. Evet, geçtik 9. soruya. Cümlesinde boş bırakılan yeri aşağıdaki isim mevsullerden hangisi en uygun şekilde <clears throat> tamamlar demiş arkadaşlar. Şimdi burada Müslim nedir arkadaşlar? Müfrettir ve müzekkerdir. O yüzden arkadaşlar elleti olmaz. Onu bir kere sileceksin. Çünkü elleti müennestir. Ellezine olmaz. Çünkü cemidir. Ellezine olmaz. Çünkü tesniyedir. Geriye kaldı arkadaşlar men ile ma. Arkadaşlar men isimlerde kullanılır. Genelde. Tamam mı? Eğer ki şurada la varsa sen oraya diyeceksin ki ma la yefalu diyeceksin. Ma la yefaluhu olarak gelecek arkadaşlar. Bunu bu şekilde aklınıza tutun. 10. soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıla cümlesindeki ait zamiri açık olarak gelmiştir demiş arkadaşlar. Açık zamir nedir arkadaşlar? Yani sen sılayı bul ilk önce. Elleti'yi bulduk tamam, ellezi'yi buldum tamam, elleti'yi buldum tamam, elleti'yi buldum tamam, ellezi'yi buldum tamam. Bunlar isim işarettir. Ondan sonra gelen kelimeler sıla cümlesidir. Cümleler sıla cümlesidir. Arkadaşlar ait zamir açık gelmiş demiş. Yani sen bunu açık bir zamir, bir tane zamir bulacaksın burada. Bak işteraket fil temiri. Açık zamir var mı? Yok. Ya'melü fil hakali demiş. Açık zamir var mı? Yok arkadaşlar. Levnuha demiş arkadaşlar. Bakın burada ha zamiri var. Açık gelmiş. Gördünüz mü? Ha zamiri var. Açık olarak gelmiş. Burada da açık bir zamir yok. Burada da bir açık zamir yok arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacak.
Sellemtu ale tabibeteyni nokta nokta cümlesinde boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi ismi mevsullerden hangisi arkadaşlar en uygun şekilde tamamlar. Şimdi tabibeteyn arkadaşlar kelimenin sonuna bakın ne diye bitmiş? Teyni diye bitmiş arkadaşlar. Şuraya dikkat edin. Kelimenin sonu teyn diye bitmiş arkadaşlar. O yüzden buraya ne gelmesi lazım arkadaşlar? Aynı şekilde teyni gelmesi lazım. O yüzden teyni gelmesi lazım geldiğinden dolayı da sadece teyni E şıkkında var. Bak burada teyni diye bitmiş.